Konuralp'te doğa yürüyüşü yapıyoruz. Antik kentten yukarı çıkınca yukarı çıkan bir tane yol var. Oradan yürüyorsun böyle yeşilliklerin içinde tünel gibi. Sonra aşağıya gidiyorsun. Çok güzel bir dere bizi bekliyor. Oraya gidiyoruz. Sen ne düşünüyorsun Erhan?
Ben çekim yapıyorum sadece.
<laughs> Çok güzel bir hava. Muhtemelen 22-23 derece. Bugün günlerden 10 Mayıs 2020 Anneler Günü. Annelerimizin Anneler Günü'nü kutladık. Sonra doğa yürüyüşüne çıkmaya karar verdik. Böyle çok güzel bir havada gidiyoruz. Değil mi?
Evet.
Çiçekler açmış, ne güzel. Mor mor. Daha önce de gelmiştik buraya. O zaman hava yağmurluydu. Yağmur bizi basmadan biraz takılıp dönmüştük. Şöyle şu tarafta dere var. Şurada bir çeşme var. Şöyle. Doğal bir kaynak. Muhtemelen suyu da temizdir. Ne demiş? Gucci Altı Çeşmesi. Gucci Altı Fountain'mış ismi. Şimdi ilerliyoruz. Burasının da manzaranın, yeşillerinin tonları geçen geldiğimizde de bizi çok mutlu etmişti. Güzel renkleri var. Yerler tahta oldu. İlerlemeye devam ediyoruz. Evet. Helmetim bu arada. Helmetimi çok seviyorum. Ne kadar zamandır ilk defa saat taktım. O konuda da çok mutluyum.
Bundan sonraki bölümde artık dereyle karşınızda olacağız.
Dere bölümüyle karşınızdayız.
<laughs> Hayır, devam ediyoruz, şaka yaptık.
<laughs> Niye kesmedin?
Niye keseyim ki?
Vlogumuzun ikinci bölümü olurdu.
Blok.
Devam ediyoruz.
Yoldan devam edelim. İnsanlar tanısın, görsünler. Ağaç kaplamalarını görüyor musun? Yaprak kaplamışlar.
Evet. Hı. Trekking tabelası. Trekking tabelası. Ve dereye geldik.
O nehirin çamurları ıslak gibi.
Çok güzel bir nehir diyelim, dere değil.
Bir yüzünü yıka.
Suyuna bakalım. Temiz gözüküyor. Böyle bir tane çöp atmışlar. İnsanların çöpünü atmış.
Ver elindekini. Aşağı düşersen 1 milyon izlenir. <laughs>
Gerek yok bilmiyorum için.
İçilir miymiş?
Temiz bir suya benziyor. İçmedim ama. Helmetimi alabilirim.
Bak motorla buraya kadar gelmişler. Biz de gelirdik.
Aa.
Buradan devam edelim mi daha? Bitir bitir.
Evet, burası da böyle gerçekten keşfetmeye değer. Sizleri de bekliyoruz.